Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalın. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Bugün süper kahramanlar yapacağız doğrusu. Şimdi kendimize bir yer bulmamız lazım. O yüzden hadi araştırmaya başlayalım. Arkadaşlar, burada iş yeri kuruyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Ve gidip süper kahraman alıyorsunuz. Şimdi benim birisini bulmam... Ne oluyor oğlum? Oo, ne atıyor? Ana, ne oldu lan? Oo! Abi yer yok ya. Superman'e bak, uçuyor. Kaç kaç kaç. Burada para yeri var. Para ne ki? Alamıyorum. Neyse. Yer yok mu? Yer yok mu? Ara ara ara. Aa, buldum galiba. Koş. Koş. Koş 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 koş. Hep de bir şeyler alma sesi geliyor. Hadi koş, bizim olacak orası. Bizim olacak. Hadi. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim olacak, benim olacak, benim olacak. Arkadaşlar ben de ilk defa oynuyorum. Bir kez girmiştim ama bu daha güzelmiş. Tamam, şimdi para alak. Kaç lira var? yüz otuz beş. Tamam, yüz otuz beş dolarım var. Duvar almayacağız. Gideceğiz. İlk önce bunları halledeceğiz. Para kazanacağız. Kaptan Amerika Team. Bende o kadar para yok oğlum. Duvar yapalım. Duvar yapalım. yüz otuz beş dolarımız var gene. Bu yüz otuz ne ya? İngilizcem de o kadar yoktur.
iki yüz otuz beş. iki yüz elli mi? Hop, bunu yaptık. Bu shield. Shield ne? Hiç bilmiyorum vallahi. Hiç para gelmiyor. otuz beş. yetmiş beş ya. Bunu da ekleyelim. üç yüz yetmiş beş. Şunlardan almak istiyorum ya. Hayır. Beni öldürecek ya. iki yüz. Galiba onun da silahı yok. Seni de koyalım. altı yüz elli. Bu arkadaş galiba benimle takım oldu, bilmiyorum. Oğlum birisi konuş. E, ne oluyor oğlum? Hava saldırısı. Tamam, şimdi sıkıcı gözükebilir. Ama arkadaşlar bunların hepsini yaptıktan sonra bu shield, shield demek kalkan demek değil mi? Neyse. Şu shield'ı aldıktan sonra bilmem ne yaptıktan sonra çok eğlenceli. Baksana adam uçuyor. Biz de uçacağız. Biz de o eğlenceyi tatacağız. Biz uçacağız illa. Ya da Süpermen olacağız. Ne olacağımız belli değil. Hayırlı olsun. Bana mi hava saldırısı yapılıyor? Ne yapıyorum? Bu ses ne ya? Kulağım patladı. Baba baba. Ne oluyor? Bu ne? Oh, shield. E ben onu nasıl? Aa, ana ne oldu? Ne? Oha. Kılıcım oldu. Alev kılıcı. Kale. Of güzel. Alevli kılıç. Kesin çok işe yarıyordur bu. bin iki yüz elli. Kalkan.
Böyle basılı tutunca olmuyor mu? Neyse. otuz. Tamam, hadi gidelim. Acaba bu ne kadar ilerleyecek? Süper kahramanlar daha var ya. Ya yeter ama. Anladık, ateş ediyorsun. beş bin lirayı nereden bulacağım ya? altı yüz. Senin ha. Seni yapak. Oy. Aklımda bu neymiş? bin beş yüz verip kapımızı kapatabiliriz. Bakalım. Ya bu ne dıt dıt dıt. Şu alev kılıcını ben nereden buldum ya? Onu yaparken her şey bug'a giriyor. Ne yapınca? Hiçbir şey. Kalkan. Kalkan atmam gerekiyor. Ama sana... Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi ne yapacağız? Shield. üç bin beş yüz. üç bin beş yüz. üç bin beş yüz. üç bin beş yüz. Gerçekten kim yapıyor onu? Allah'ım yarabbim. Çok sinirimi bozmaya başladı. Arkadaşlar daha çok Roblox videosu gelmesi için aşağıdaki aşağıdaki ne oldu? Neyse boşver. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sizin isteğinize göre serileri çekiyoruz. Otomobili çok seviyorsunuz. Oradan geliyor. Sonra bilmem ne oluyor. Ne? The map. On games. Ya of, benim para ihtiyacım var ya. Ama bunun sahibini bulup öldürürüm. Bu adam nerede? Gelsene ya. Gel seni kılıcımla öldüreyim. Pardon. Gel. Ana adam. Oha. Örümcek var la onda. Yürü git. Evet. Geldi mi? Geldi mi? Bak nasıl da gelmeye çalışıyor.
üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz elli. Alamıyoruz. Ultimate upgrade. Alamıyoruz. Ultimate upgrade. Gelsene bebek. İyi ki şu kapıyı yapmışız yani. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz. Bum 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 bum. Ultimate upgrade. Yaptım ya ultimate upgrade'i. Allah Allah. Ultimate upgrader. Şu an oyun bug'a girmiştir. Oh! Ay örümcek. Aa! Örümcek, örümcek. Örümcekten gerçek hayatta da çok korkarım. Gidin ha. Sizin kafanızı uçururum. Kafanızı uçururum. Git lan, al şu örümceklerini. Koşuyor. Ah. Wow. Oyun normale döndü. Kalkan. Lan gel. Annem, Süpermen geldi örümcekleriyle. İçeride yok değil mi daha? Güzel. bin beş yüz. Abi örümcek verdi ya. Nasıl bir canilik. Kapıyı kapat ya. Oh. Kim rahatlıyor ya. Böyle daha iyi. Süpermen geldi oğlum. Anladık. Anladık. Aha, oyun gene bug'a girdi. O video on bir dakika olmuş la. Neyse arkadaşlar. Kim yapıyorsa ondan nefret ediyorum. Neyse arkadaşlar, ben bütün parayı kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaptan Amerika oldum. Kardeş silahları açtım. Önüne gelen benim çatıma çıkıp paramı alıyor yani. Çok kötüler. Bu gittikçe uyuyacak, daha sıkıcı olacak. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz buraya kadar. Teşekkürler. Günler. Abone olmayı unutmayın.